Kalk lan Pamuk Prenses.
Ne oluyor be?
Neredesin sen? Dün gece malı satıp parasını getirecektin.
Ya şey oldu. Polisler geldi. Bir ton.
Tamam kes. Derdini Fahri abiye anlatırsın. Yürü hadi. Kalksana oğlum kalk.
Tamam bırak.
Sen ne zannettin lan beni? Cevap ver. Enayi miyim ben ha? Enayi miyim?
Değilsin abi.
O zaman ne diye kazıklıyorsun beni? Ah!
Polisler geldi abi, kaçamadım.
Ben sana demedim mi Topçuoğlu? Eğer bir yamuğunu yakalarsam dalağını alırım demedim mi? Ne olan? Sinirlendin mi? Babacığına haber ver de gelsin kurtarsın seni.
Bir daha babamın adını alacağım, ölünü sikerim lan senin.
Bittin oğlum sen. Öldün. Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. Oy!
Ne haber lan? Vay vay vay. Junior Topçuoğlu ha. Kalk kalk.
Babam nerede lan?
Ne bileyim lan baban nerede?
Öldürdün değil mi lan babamı? He? Geberteceğim lan seni. Geberteceğim!
Bulsam öldürürüm. Nerede kalmıştık?
Geberteceğim lan seni.
Gebert ulan, çok konuşma. Sen! Sıksan lan. Oo.
Boşu boşuna borçlandık şimdi sana ya.
Yaklaşma.
Bak şimdi 3 tane leş var burada. Görüyor musun? Biraz sonra burası... Polis var değil mi? Kandırıp silah elinden alırım. Önce silah tutmayı öğren lan!
Dur lan dur vurma tamam dur. Dur vurma. Dur dur vurma sana yardım edeceğim dur. Dur bak malların yerini biliyorum tamam mı? Bak çok büyük mal var.
Ulan sen Topçuoğlu'nun oğlu olduğuna emin misin? Sütçüden falan mısın lan? Demin burada ahkam kesiyordun falan, şimdi dansöz gibi onu sıkayım lan.
Bak ben seni kurtardım sen de beni ödeştik yani tamam mı? Bak izin ver seni götüreyim buradan. Bak şimdi polisler gelecek malların yerini göstereceğim diyorum ya.
Biliyor musun lan harbiden?
Lan biliyorum dedim ya.
Bağırma lan! İyi, burada işimiz bitti zaten. Gidelim hadi. Yürü lan. Topçuoğlu'nun evladı seni.